Herkese selam. Hadi gelin bugün kuantum bilişimin o hem acayip hem de inanılmaz güçlü dünyasına bir dalalım. Alışık olduğumuz bilgisayarların sınırlarını fersah fersah aşan, doğanın en temel kurallarıyla işleyen bu teknolojinin ne olduğunu ve hayatımızı nasıl değiştirebileceğini hep birlikte bir görelim.
Zaten olaya en başından ünlü fizikçi Richard Feynman'ın şu sözüyle girmek lazım. Çünkü sezgilerimize tamamen ters, yepyeni bir gerçekliğe doğru bir yolculuğa çıkmak üzereyiz. Kemerleri bağlayın, başlıyoruz.
Peki, en baştan başlayalım. Neden yepyeni bir bilgisayar türüne ihtiyacımız olsun ki? Elimizdekiler işimizi görmüyor mu? Aslında pek görmüyor. Çünkü öyle problemler var ki mesela yeni bir ilaç tasarlamak ya da iklim değişikliğine bir çare bulmak gibi günümüzün en baba süper bilgisayarları bile resmen duvara tosluyor. Yani problem büyüdükçe gereken güç öyle bir artıyor ki bir noktadan sonra imkansız demekten başka çare kalmıyor.
Aslında bütün meselenin kökeni klasik bilgisayarların dünyayı nasıl gördüğünde saklı. Onlar için her şey ya sıfırdır ya da birdir, siyah ya da beyaz. Ama kuantum seviyesinde evren aynı anda var olan sayısız olasılığın bir toplamı olarak işliyor. Yani doğayı taklit etmek için doğa gibi düşünen bir makineye ihtiyacımız var.
Gelin bu sorunun büyüklüğünü şöyle somut bir örnekle görelim. Sadece 40 tane kuantum parçacığını ve bunların bulunabileceği olası durumları hayal edin.
İşte bu 40 parçacığın aynı anda bulunabileceği olası durumların sayısı, ekranda gördüğünüz o devasa rakam 2 üzeri 40. Yani bu ne demek biliyor musunuz? 1 trilyondan fazla farklı konfigürasyon demek.
Sadece bu tek bir anlık durumu hafızada tutmak için bile klasik bir bilgisayarın 130 GB'dan fazla belleğe ihtiyacı olurdu. Ve asıl akıl almaz kısmı ne biliyor musunuz? Sisteme sadece, bakın sadece bir tane daha parçacık ekleyin, bu ihtiyaç pat diye ikiye katlanıyor. 260 GB'ı aşıyor.
İşte en vurucu nokta da bu zaten. Sadece birkaç yüz parçacıktan bahsettiğimizde evrenin kendisindeki atom sayısından daha fazla belleğe ihtiyacımız oluyor. Anlayacağınız klasik bilgisayarlarla doğayı simüle etmeye çalışmak tam bir çıkmaz sokak. İşte bu da bizi yepyeni, bambaşka bir fikre getiriyor.
Ve işte karşınızda hikayemizin kahramanı, kuantum bilişimin temel yapı taşı. Karşınızda kübit. Bizim bildiğimiz o klasik bitin aksine kübit aynı anda hem sıfır hem de bir olabiliyor. İşte süperpozisyon dediğimiz bu süper gücü sayesinde de bir kübit klasik bir bitten kat be kat daha fazla bilgiyi sırtlanabiliyor.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, aradaki farkı anında göreceksiniz. Klasik 8 bit, 256 seçenekten sadece bir tanesini tutabiliyor. Ama 8 kübit, işte o 256 değerin hepsini aynı anda, evet aynı anda temsil edebiliyor. Bu kelimenin tam anlamıyla üstel bir güç artışı demek.
Peki kübitleri bu kadar güçlü yapan o tuhaf fizik ne? Şimdi ona dalalım. Klasik dünyadan örnekler vermek yanıltıcı olabilir. O yüzden gelin bunu bir düşünce deneyiyle anlamaya çalışalım. Çok daha net olacak.
Haydi şimdi deneyi adım adım takip edelim. Düşünün ki elektronların renk ve sertlik diye iki özelliği var, tamam mı? İlk adım, sadece siyah olanları ayırıyoruz. Artık elimizde sadece siyah elektronlar var. Bundan %100 eminiz. Sonra bu siyahların içinden bir de sert olanları seçiyoruz. Harika. Artık hem siyah hem de sert olduğundan kesinlikle emin olduğumuz bir grup elektronumuz var. Mantıken bunların rengini tekrar ölçsek hepsinin siyah çıkması gerekmez mi? Yani öyle olmalı, değil mi?
İşte kuantum dünyasının bütün kuralları alt üst ettiği yer tam da burası. Sonuç hiç de beklediğimiz gibi çıkmıyor. O elektronların yarısı nasıl olduysa beyaza dönmüş. Düşünebiliyor musunuz? Sadece sertliklerini ölçmek gibi basit bir eylem, renk özellikleriyle ilgili kesin bilgimizi resmen buharlaştırdı. O zaman insan soruyor, bu elektron sert miydi, yumuşak mıydı? Ne oldu da böyle oldu? Bu nasıl mümkün olabilir? İşte kuantum mekaniğinin bizim o klasik düz mantığımıza attığı tokat gibi cevabı da bu. Diyor ki, o elektron ölçülene kadar hem sertti, hem yumuşaktı, hem ikisiydi, hem de hiçbiriydi. Hepsi aynı anda. İşte bu acayip ama defalarca kanıtlanmış davranışın bilimsel adı süperpozisyon. Yani bir parçacığın siz ona bakana kadar sabit bir kimliği yok. O, bütün potansiyel kimliklerin birleştiği bir olasılık dalgası gibi bir şey. Bu gücün nasıl çalıştığını biraz anladık sanırım. Şimdi gelin biraz geri çekilelim ve bu gücün dünyayı nasıl kökünden değiştirebileceğine, yani büyük resme bakalım.
Şimdi bu slayttaki karşılaştırma gerçekten insanın aklını başından alacak cinsten. Günümüz internet güvenliğinin bel kemiği olan o 2048 bitlik şifreler var ya, işte onlardan birini kırmak en baba süper bilgisayarın 300 trilyon yılını alırdı. Peki ya yeterince güçlü bir kuantum bilgisayarın? Sadece 10 saniye. Evet, yanlış duymadınız, 10 saniye.
Bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Kriptografi gibi bazı özel problemlerde kuantum bilgisayarların hızı roket gibi fırlarken bizim klasik bilgisayarlar düz bir çizgide, tabiri caizse patinaj çekiyor.
Yani bu yeni teknoloji hem inanılmaz fırsatlar sunuyor hem de bir o kadar büyük tehlikeler barındırıyor. Terazinin bir kefesinde kişiye özel ilaçlar, süper verimli piller, yapay zekada bir devrim yaratma potansiyeli var ama diğer kefesinde de tüm bankacılık sistemimizi, kişisel verilerimizi, devlet sırlarını koruyan ne kadar şifre varsa hepsinin bir anda çökme riski var.
Ama gelin bir şeyi netleştirelim. Yani yarın bir gün gidip kuantum laptop almayacağız. Kuantum bilgisayarlar e-posta atmak ya da internette gezinmek için değil. Onlar bizim klasik bilgisayarların hayal bile edemeyeceği devasa ve karmaşık sorunları çözmek için üretilmiş özel aletler. Yani bu iki teknoloji büyük ihtimalle rakip değil, birbirini tamamlayan iş arkadaşları olacak.
Ve bütün bunlar da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Kuantum çağının eşiğindeyiz. Peki biz, insanlık olarak bu inanılmaz gücü sorumlu bir şekilde kullanmaya hazır mıyız? İşte bu, cevabını hep birlikte yaşayıp göreceğimiz ve üzerinde çok düşünmemiz gereken bir soru.